Mısır'da krallık bitti ama hala Mısırlıların kral olarak gördüğü bir kişi var. Muhammed Salah. Gösterişten uzak, mütevazi, dinini kendi içinde en doğru yaşayan ve yansıtan, antrenman molalarında Mane ile birlikte namaz kılan, ülkesine her fırsatta yardım eden, doğduğu köye okullar, kuyular yaptıran, hala köyüne gidip birçok akrabasını ziyaret eden ve yardımcı olan Mısır'ın yeni mütevazi kralı Muhammed Salah. İlkokul aşkı Magi Sadek ile evli olan Salah'ın Mekke ve Kayan adında güzeller güzeli iki kız çocuğu var. Gelin Salah'ın hikayesine biraz yakından bakalım. Tam adı Muhammed Salah Hamid Gali. Ülkesi Mısır'ın Basyon Valiliğine bağlı Nagrik köyünde dünyaya gelmiş. Salah futbolla tanıştığında henüz yedi yaşındaydı. Kardeşiyle beraber Nagrik'in boş arazilerine top koşturan Salah, bir yandan da televizyonda izlediği Şampiyonlar Ligi maçlarında gördüğü Ronaldo, Zidane, Totti gibi futbolculardan etkileniyor. Bu futbolcular onun zihninde derin izler bırakıyordu. Yaşı ilerledikçe içindeki futbol tutkusu daha da artan Muhammed Salah, bu içindeki tutkusundan bir gün para kazanabileceğine emindi. Sokakta futbol oynarken bir arkadaşı ona daha ufak yaşlarında bir gün büyük futbolcu olacaksın demişti. Ama ailesi onun sadece hobi ya da eğlence amaçlı olarak futbol oynamasını, okul hayatına devam etmesini istiyordu. İlkokul çağlarında hayatının aşkı olan Magi Sadek ile de bu ilkokul yıllarında tanıştı. Lise çağlarına kadar sokaklarda, boş arazilerde top koşturan Salah, lise yıllarında on dört yaşındayken El Mukavlon ile profesyonel sözleşme imzaladı. El Mukavlon tesisleri Muhammed Salah'ın evine çok uzaktı. Ev ile tesis arası gidiş dönüş toplam dört beş saati kadar sürüyordu. Muhammed Salah için okul, tesis, ev arası geçen hayatı çoğunlukla uykusuz, yorucu ve Mısır'ın bunaltıcı sıcakları arasındaydı. Salah'ın içindeki futbol tutkusu o kadar büyüdü ki futbola daha ağırlık vermek için okulu bırakma kararı bile aldı. İşte Salah o yaşlarından şöyle bahsediyor. İlk olarak on dört yaşında El Mokavlon takımıyla profesyonel sözleşme imzaladım. Ama benim için çok zor oldu. Evden antrenmana gidip gelmek dört beş saatimi alıyordu. Antrenmanlara katılabilmek için okulu bırakmak zorunda kaldım. Ardından okulum, Muhammed iki saat gel ardından antrenmanlara gidersin dedi. Ben de sabah iki saat okula gidip sonra antrenmanlara koşuyordum. Günümün tamamı okul, ardından yolculuk, antrenman, geri dönüş, yemek ve uyumak ile geçiyordu. Çok zor günlerdi benim için. Ama çok gençtim ve futbolcu olmak istiyordum. Büyük bir isim olmak istiyordum. Özel birisi olmak istiyordum. Eğer futbolcu olmasaydım ne olurdum hiç bilmiyorum. on dört yaşında başladım ve o zamandan beri aklımda sadece futbolcu olmak vardı. Başka ne olabilirdim gerçekten bilmiyorum. Hayatımdaki her şeyi bana futbol verdi diye bahsediyor.
El Mokawloon kulübünde alt yaş gruplarında hızı ve kıvraklığı ile dikkat çeken Salah, kısa süre içerisinde kulüpteki antrenörlerin de dikkatini çekti. iki bin on yılında on yedi yaşındayken A takıma çıkartılan Salah, ilk maçına El Mokawloon Mansura maçıyla çıkmış oldu. Bu maçta hızı ve kıvraklığı ile dikkat çekti Salah. Oldukça olgun bir futbolcu görüntüsü veren Salah, bu vakitten sonra takımın as oyuncusu olmayı başardı. iki bin on iki bin on bir sezonunda takımın vazgeçilmezi olmayı başaran Salah, ilk golünü yirmi beş Aralık iki bin on tarihinde deplasmanda bir bir berabere kalınan El Ahli maçında attı. iki bin on bir iki bin on iki sezonunda da hiçbir maç kaçırmayan Salah, bu sezonda lig bitene kadar on beş maçta yedi gol iki asist oynamayı başardı. Lig devam ederken Said Port Stadyumunda oynanan Masri El Ahli maçında çıkan olaylar neticesinde yetmiş dört kişinin ölmesi sonucu Mısır Ligi bitirildi ve Salah kısa süre futboldan uzak kaldı. Kısa bir aranın ardından Mısır U yirmi üç milli takımına çağrıldı. Salah'ı uzun süredir izleyen İsviçre Ligi ekibi Basel, Said Port Stadyumu faciasından sonra Salah'ın da bulunduğu Mısır U yirmi üç takımıyla bir hazırlık maçı düzenledi. Salah bu maça ikinci yarıda girdi ve Basel ağlarına iki gol atmayı başardı. Mısır U yirmi üç takımı bu maçı dört üç kazanırken maçın yıldızı kuşkusuz Salah oldu. Bu gelişmelerin üstüne Şakiri ile yollarını ayırmaya hazırlanan Basel, Salah'ı kulübün antrenmanlarına çağırdı. Salah bu teklif karşısında şaşkındı ama hemen hazırlanıp İsviçre'nin yolunu tuttu. Bu idmanlarda da dikkat çekmeyi başardı. on Nisan iki bin on iki tarihinde Salah ile dört yıllık kontrat imzalandı. Bu transfer için profesyonel olduğu kulüp El Mokawloon'a iki buçuk milyon euro kazandırmanın mutluluğu içindeydi Salah. iki bin on iki iki bin on üç sezonunda toplam elli maça çıkan Salah on gol bir asistle oynadı. Takımı Basel ile Avrupa Ligi'nde yarı finale kadar çıkan Salah bu performansıyla göz doldurdu. Avrupa Ligi'nde son on altıda Zenit'i eleyen Basel'de Salah iki asist yaptı. Ardından çeyrek finalde Tottenham'a karşı bir gol atmayı başardı. Yarı finalde de Chelsea ağlarını sarsan Salah, hızı, tekniği ve bitiriciliği ile Jose Mourinho'yu etkiliyordu. Salah Basel ile İsviçre Ligi'nde şampiyonluk yaşadı ve ilk kupasını kazanmayı başardı. Salah Basel dönemi için şöyle diyor. Ülkem dışında başka bir yere gitmek çok zor oldu. Özellikle de bu kadar gençken. Mısır'da büyüdüm, Mısır hakkında her şeyi biliyordum ama İsviçre hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Söylediklerinden hiçbir şey anlamıyordum. İngilizcem de yoktu. Ne yemek söyleyeceğimi bile bilmiyordum. Otele gittiğimde televizyonu açıyordum ama Mısır dilinde bir kanal bulamıyordum tabii. Başlarda çok zorluk yaşadım. Kendi kendime tamam bu durumla başa çıkmalısın yoksa işler daha zorlaşacak dedim. Hemen İngilizce öğrenmeye başladım. İyi gidiyordu ama dersleri durdurmak zorunda kaldım. Çünkü antrenmanlara zaman kalmıyordu. İngiltere'de Chelsea'ye transfer olduğumda ise İngilizcemi geliştirmek için daha çok şansım oldu. Basel kariyerimde büyük bir adımdı. Eğer Basel olmasaydı böyle bir futbolcu olamazdım. Bundan yüzde yüz eminim.
iki bin on üç iki bin on dört sezonu başında Chelsea, Tottenham, Galatasaray gibi önemli kulüplerden teklif alan Salah Basel'de kaldı. Şampiyonlar Ligi heyecanı yaşayacak olan Salah için bu sezon farklıydı. Basel, Schalke, Steaua Bükreş ve Chelsea ile aynı grupta yer aldı. Salah bütün grup maçlarında forma giyerken Basel her iki maçta da Chelsea'yi mağlup etmeyi başardı. İki maçta da fileleri havalandıran Salah, deplasmanda Chelsea'yi mağlup ettikleri maçta attığı golle adını fazlasıyla dünya basınına duyurmuştu. İsviçre Ligi'nde de bomba gibi devam eden Salah artık büyük kulüplerin radarındaydı. iki bin on üç iki bin on dört sezonu devre arasında Chelsea Salah için tam on altı nokta beş milyon euro ödedi. O dönem Liverpool'dan da teklif alan Salah, Jose Mourinho'nun özel çabasıyla Chelsea'yi tercih etti. Jose Mourinho onun transferi için şunları diyordu. O henüz yirmi bir yaşında ve çok hızlı öğreniyor. Hızı onun en büyük silahı. Artık en azından bize gol atamayacak demişti. Sezonun geri kalanında daha çok ikinci yarılarda oyuna girebilen Salah bu sezonda kendini fazla gösteremedi. iki bin on dört iki bin on beş sezonunda da Chelsea'de devam eden Salah'ın bu sezonda forma süresi çok azaldı. Sadece kupa maçlarında forma giyebilen Salah, Premier Lig'de üç maçta sadece doksan dakika forma süresi alırken Salah devre arasında takımdan ayrılmak istediğini iletti ve Chelsea Salah'ı sezon sonuna kadar Fiorentina'ya kiraladı. Salah burada adeta kendini yeniden buldu. Ligde ve Avrupa Ligi'nde takımını adeta sırtladı. Takımının ligi dördüncü sırada bitirmesine ve Avrupa Ligi'nde yarı final oynamasına önemli katkı sağladı. iki bin on beş iki bin on altı sezonunda Roma'ya kiralanan Salah adeta bir stara dönüştü. Sert, hırçın İtalyan savunmacılara karşı muazzam oynadı. Hızının, yeteneğinin ve tekniğinin yanı sıra fiziğini de oldukça geliştiren Salah, katı İtalyan savunmalarını adeta delik deşik etti. Bu sezonda kırk iki maça çıkan Salah, on beş gol yedi asistle İtalya Ligi'ne damga vurdu ve yılın ilk on birine girmeyi başardı. iki bin on altı iki bin on yedi sezonu transfer döneminde Roma Salah'ın bonservisini Chelsea'den on beş milyon euro karşılığında aldı. Salah bu sezonda İtalya Ligi'ni altını üstüne getirdi. kırk bir maçta on dokuz gol on beş asistle oynadı ve Jürgen Klopp'un iştahını kabarttı. Roma performansı Mısır'ın yeni kralının artık Roma'da kalamayacağını gösteriyordu. Jürgen Klopp ile yeni bir yapılanma içerisine giren Liverpool, çalışkan, azimli, hırslı, yetenekli olduğu kadar sadık bir arayışında en doğru ismin Salah olduğuna karar verdi. Klopp sisteminin sol ayaklı sağ forvet ihtiyacının tam karşılığı olarak Salah'ı gördü. Yönetime bunu bildirdi ve hemen görüşmelere başlandı. iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonu transfer döneminde Salah Liverpool'a kırk milyon euro artı bonuslar karşılığında transfer olurken Liverpool'un en pahalı futbolcusu unvanını Andy Carroll'dan almış oldu. Jürgen Klopp'un yeni bir sadık askeri olmaya hazırdı. Çünkü Roma'da oynadığı sürece kendini fazlasıyla hazırlamıştı. Salah Roma döneminden şöyle bahsediyor.
Chelsea'ye transfer olduğumda Liverpool benimle ilgileniyordu. Chelsea'ye gittiğimde bile Liverpool'un hayalini kuruyordum. Chelsea'de çok şey öğrendim. Profesyonel olmayı öğrendim. Chelsea formasıyla Anfield'da Liverpool ile çıktığımız ilk maçta bir gün buraya geleceğim ve burada oynayacağım dedim. Atmosferden çok etkilenmiştim. İnanılmaz bir atmosferdi. Ardından Roma'da iki sene oynadım. Roma futbol oynamak için hiç kolay bir yer değil. Orada baskı çok fazladır. Luciano Spalletti bana çok yardım etti. Çok ama çok zeki birisi. Ona gidip patron daha çok gelişmek istiyorum diyordum. O da beni hiç kırmıyordu. Karakterimin gelişmesine çok yardımcı oldu. Bana defans yapmayı öğretti diye bahsediyor. Liverpool macerası Salah için en doğru adresti. Bir sistem takımıydı Liverpool. Jürgen Klopp da bu sistemin baş kahramanı. Elindeki oyunculardan en maksimum verimi almayı başarıyor. Sıradan topçuları stara, star topçuları da süperstara dönüştürüyordu. Örnek vermek gerekirse Henderson senelerce Liverpool'da eleştiriler alırken, Gerrard'dan sonra neden sekiz numarayı giydiği sorgulanırken Klopp geldikten sonra tam bir görev adamı, Klopp'un saha içindeki komutanı olmuştu. Salah da bunların farkında olmalı ki tercihini Liverpool'dan yana kullandı. Mısırlı Yıldız iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda tam bir süperstara dönüştü. Liverpool formasıyla çıktığı elli iki maçta kırk dört gol on altı asistle oynarken özellikle Mane ve Firmino ile yakaladığı uyumla tarihin en korkulan üçlülerinden biri olmayı başardılar. Bu üçlünün aralarındaki uyumla rahat gol pozisyonlarına girebilmeleri sonucu özellikle Salah kalitesini daha da arttırmaya başladı. Salah o sezonda Liverpool formasıyla Şampiyonlar Ligi'nde final oynarken finalde Ramos'un yaptığı centilmenlik dışı faulü ile omuzundan sakatlandı ve oyuna devam edemedi. Liverpool finali kaybederken Ramos, Salah fanları tarafından Yezid, İslam düşmanı, Ebu Cehil gibi yorumlar almıştı. Koca sezonda altmış gole direkt katkı yapan Salah, Liverpool taraftarının gönlünü fethetmeyi başarmıştı. Birçok Liverpool taraftarı Salah'ın bu performansından sonra Müslüman olmaya bile karar vermişti. Ülkesi Mısır'da Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy pusulalarından adına yüzde beşlik oy bile çıktı. iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda da dolu dolu oynayan Salah, sistemin en kıymetli oyuncularından biri haline geldi. Liverpool'un City ile şampiyonluk yarışına girdiği ve son haftalara kadar lider götürdüğü ligde Salah gol ve asist katkılarıyla takımın en değerli oyuncularından olmayı başardı. Ligde şampiyonluk kaçırsalar da Şampiyonlar Ligi'ni kazanmayı başaran Liverpool'da Mısır'ın yeni kralı futbol tarihinin en büyük kupasını kazanmayı başardı ve Mısırlı hemşerilerini sokaklara döküp kutlamalar yaptırttı. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonuna da fırtına gibi giren Salah, Liverpool'un otuz yıl aradan sonra kazandığı şampiyonlukta önemli rollerden biriydi. Muhammed Salah, mütevazi hayatı, dinini en doğru şekilde yaşayıp yansıtması. İyi bir eş ve baba olan Salah, Liverpool şehrinin mütevazi hayatı ve kişiliğiyle en popüleri. Mısır'ın Cumhurbaşkanı adayı olmamasına rağmen yüzde beş oy alacak kadar güvenilecek birisi. Mısır'ın modern zamanının kralı.